Hatıra. Ben yüzbaşıyken emekli oldum. Allah bir anlatacağım, günah olsa, sevap olsa. Gavsımızın halifesi Seyda Molla Ali Hazretlerinin köyüne gittim. Arınç, Arınç. Baykan kazasına bağlı Arınç köyü, Gavs'ın halifelerinden Seyda Molla Ali. Sonra Hatmi Ağacı gene oturdum. Başım kadife gibi çok yumuşak bir şeyle sarıldı. Ama ne kadar yumuşak, kuş tüyü gibi. Hatme bitti. Halife dedi, ne gördün? Dedim vallahi ben bir şey görmedim. Ne hissettin? Yahu kuş tüyü, kuş yastığı, kuş yastığı gibi bir şeye kafamı sokmuşlar gibi çok latif bir şey benim başımı sardı dedim. Bildin mi neydi? Ben ne bileyim dedim, çok yumuşak bir şeydi. Dedi Gavs-ı Azam Şeyh Abdülhalgi Gücdüvane Hazretleri'ydi dedi. Geldi senin başını eğikti, başını kaldırdı. Ben senin başını dik tutacağım, kaldıracağım, korkma evladım dedi. Sen dedi yeniden yine işi kazanacaksın. Bu zatların elinde.